Merhaba arkadaşlar, Almanca dersimize hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz Vorstellung ya da sich vorstellen. Şimdi neden sich vorstellen'i tercih ediyoruz? Çünkü A1 sınavında da Goethe'nin ya da ÖSD'nin yaptığı A1 sınavında da bu format birebir şu an ekranda gördüğünüz format birebir çıkıyor. Bu formata göre ne yapıyorsunuz? Kendinizi ifade ediyorsunuz. Vorstellen. Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki bu hemen direkt buna geçmeden önce birazcık ne yapalım? Soru cevap çalışalım. Soru cevap. Şimdi soru cevap şuradan açalım hemen yazımızı. Evet. Şimdi soru cevaptan önce ne yapalım? Bir soru soralım. Stellen Sie sich vor. Aslında bu bir soru olarak düşünemeyiz ama soru olarak da düşünülebilir tabii. Stellen Sie sich vor. Ne diyor? Kendinizi anlatınız diyor. Hani tabii ki burada soru işareti koyarsak kendinizi anlatır mısınız anlamı ifade edebilir. Ama burada tabii ki sınavları sınav formatına göre hareket edersek stellen Sie sich ne dedik? Stellen Sie sich vor. Kendinizi anlatınız. Şimdi tabii ki de kendinizi anlattığınız zaman direkt birebir işte ben şurada oturuyorum, adım şu, şu yaştayım, mesleğim bu diyebiliriz ama biz şimdi burada soru cevap çalışacağız. Önce sorumuza neyle başlayalım? En doğal olarak birinci sorumuz ne olabilir? Wie heißt du diyelim. Wie heißt du? Ya da ne diyelim? Wie heißen Sie? Yani evet. Wie heißt du? Adın ne? Wie heißen Sie? Adınız ne? Şimdi burada neden du ve Sie yazdığımı da açıkça belirteyim. Çünkü samimi olduğunuz zaman arada bir sıcaklık ve samimiyet varsa du'lu kullanabilirsiniz. Ama tanımıyorsanız burada tabii ki de Sie'li kullanacaksınız. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle Almanya'da bu tür şeylere çok dikkat ederler. Tanımadığınız kişiyle du ile konuşmamanız gerekiyor. Şimdi hemen cevabımızı verelim. Ich heiße ne diyelim? Ich heiße Ali diyelim. Benim adım Ali. Evet, benim adım Ali deyince arkadaşlar bakın buradaki sorunun cevabını vermiş olduk aslında. Oradaki sorunun aslında iki alternatifi var. Üç de olabilir aslında ama ikisi tam net olarak şimdi verdiğim zaman, açıkladığım zaman göreceksiniz. Hemen ne yapalım? Diyelim ki wie ist, bu biraz İngilizce gibi arkadaşlar. Wie ist dein Name? Burada diyor ki adın ne? Wie ist Ihr Name? Ihr Name, wie ist Ihr Name? Diyor ki arkadaşlar burada Possessivpronomen var. Possessivpronomen. Yani Possessivpronomen dediğimiz sahiplik edatları. Benim, senin, onun anlamında kullanıyoruz. Senin adın ne? Bakın burada da ihr. Sizin adınız ne? Hemen cevabını verelim. Tabii ki burada senin ve sizin sorusuna otomatikmen ne cevap veriyoruz? Mein Name ist Ali diyelim. Evet. Üçüncüye geçelim arkadaşlar. Wer diyelim. Wer bist du? Wer bist du? Yani sen kimsin? Evet. Wer sind Sie? Wer sind Sie ise arkadaşlar siz kimsiniz? Sen kimsin? Siz kimsiniz? Yani o zaman da ich bin Ali diye yanıt verebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada direkt adını soruyor. Burada da kim olduğunu soruyor ama burada da yani bir nevi adını sormuş. Bir nevi kimsiniz derken burada da bir ne var? Ne var? Kendi adını söyleme, yani kendini ifade etme vardır. Evet. Şimdi hemen devam edelim. Bu birinci üç tanesinde sayarsak bu kısmındı. Şimdi hemen ne diyelim? Wie diyelim. Wie alt bist du? Wie alt bist du? O da wie alt ya da wie alt sind Sie diyelim. Wie alt sind Sie? Kaç yaşındasın ya da kaç yaşındasınız? Tabii ki burada sayıları da bilmek lazım. Bu da bizim ileriki konumuz ama Vorstellung olduğu için biz kısaca özetliyoruz burada. Wie alt bist du? Wie alt sind Sie? Hemen ich bin diyelim. Kaç yaşındayız? Atıyorum 22 yaşında olalım. 22 yaşında olalım. 22. 22 Jahre alt diyelim. Jahre alt. Yani kaç yaşındayım? 22 yaşındayım. Wie alt bist du? Kaç yaşındasın? Wie alt sind Sie? Kaç yaşındasınız? İki alternatifli şekilde öğretmeye çalışıyorum. Şimdi hemen devam edelim. Yaş olayımıza çıktık. Şimdi arkadaşlar Land gördüğünüz zaman ülke demek. Ülke. Yani burada ülke nedir? Senin nereli olduğunu, nereden geldiğini, yani köken olarak nereden geldiğini sormaya çalışıyor. Hemen soralım bakalım. Diyelim ki woher kommst du? Woher kommst du? Nerelisin? Woher, hemen nezaketini öğrenelim arkadaşlar. Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Nerelisiniz? Şimdi hemen cevap verelim. Ich komme aus der Türkei. Aus der Türkei. Devam ettirmek isterseniz arkadaşlar. Örneğin ben Mersinliyim diyelim.
O zaman da ne kullanıyoruz arkadaşlar? Aus Mersin. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Niye bu şekilde kullanabilirsiniz? Yurt dışında sizin nereli olduğunuzu Türkiye'liyim derseniz bilebilirler. Fakat direkt Mersinliyim derseniz bilmeyebilirler. Ama tabii ki burada Türkiye ve Mersinliyim derseniz de daha açık ve net bir cümle kurmuş olursunuz. Evet. Şimdi Land'ın da cevabını verdik. Wohnort diyelim. Wohnort oturduğum yeri kastediyor arkadaşlar. Ich wohne in der Türkei. Türkiye'de ikamet ediyorum. Ya da yanına hemen in Mersin. Mersin'de ikamet ediyorum. Evet. Bunun da cevabını verdik ama tabii ki soruyu yapmadık. Sorusunu yapalım. Evet. Sorusunu yapalım. Sorumuz nedir? Bu da çok basit. Wo wohnst du? Nerede ikamet ediyorsun? Hemen ne yapalım? Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Ne diyoruz? Nerede oturuyorsun? İkamet ediyorsun. Ya da nerede oturuyorsunuz? İkamet ediyorsunuz. Hemen bunun da cevabını verdik. Arkadaşlar burada Sprachen'a geldik. Sprachen. Diller. Şimdi siz sorusu şu olacaktır. Was sprichst du? Was sprichst du? Ne dili konuşuyorsun? Was sprechen Sie? Was sprechen Sie? Was sprechen Sie? Hangi? Burada da ne dili konuşuyorsunuz? Ya da hangi dilde çevirebilir? Yani direkt birebir çevirisi ne konuşuyorsun? Tabii biz bunu ne konuşuyorsun dersek çok abes bir cümle olabilir. Ne dili konuşuyorsun ya da hangi dili konuşuyorsun diye anlamak açısından böyle de çevirebiliriz. Hemen ne diyelim? Ich spreche. Ich spreche ne diyelim? Ich spreche Türkisch. Ich spreche Türkisch und ein bisschen ein bunu bisschen diyen de var arkadaşlar. Tamam mı? Bisschen diye de duyacaksınız. Bisschen diye de duyacaksınız. Onun için de arkadaşlar telaffuzlarda şey olursa hemen bir heyecana kapılmayın. Yani bu acaba böyle miydi değil mi diye. Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch. Birazcık, biraz da Almanca konuşuyorum. Ne diyebiliriz? Evet. Şimdi arkadaşlar meslek geliyor. Meslek açısından da şöyle soralım. Şimdi was'la başlıyoruz. Was bist du von Beruf? Was bist du von Beruf? Diyor ki senin mesleğin nedir? Hemen nezaketini soralım. Was sind Sie? Was sind Sie von Beruf diyelim. Was sind Sie von Beruf? Sizin mesleğiniz nedir? Hemen cevap verelim. Burada hemen ich bin, benim mesleğim öğretmen olduğuna göre ich bin Lehrer, Ich bin Lehrer von Beruf. Benim mesleğim öğretmenliktir. Son olarak arkadaşlar hobi diyor. Hobilerde ise ne diyeceğiz? Eğer ki was ist, şöyle de kullanabiliriz. Şimdi was ist dein Hobby? Was ist dein Hobby? Senin hobin nedir? Was ist Ihr Hobby? Sizin hobiniz nedir? Şimdi burada arkadaşlar şöyle de bir soru olabilir. Yani konuşma ya daha doğrusu sokaktaki telaffuzlarımızda was sind deine Hobbys de olabilir. Yani mesela şöyle yapabiliriz. Şunun yanına hemen alternatif olarak çünkü insanların bir tane hobisi yoktur. Birkaç tane hobisi de olabilir. Ya da şöyle yapalım. Senin hobin nedir? Ya da sizin hobiniz nedir? Mein Hobby ist Schwimmen. Benim hobim nedir? Schwimmen. Yanlış mı yazdık? Schwimmen. Evet, doğru. Evet. Ne diyor? Benim hobim nedir? Yüzmektir. Arkadaşlar bakın bunun hepsinin cevabını verdim. Şimdi mesela sınava girdiğiniz zaman, tamam mı? Sınava girdiğiniz zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela şunun da şuraya da bir örnek daha verelim isterseniz arkadaşlar. Kafanıza takılmasın. Şimdi was sind Sie diyelim. Şimdi şu şekilde kullanabilirsiniz. Was sind deine Hobbys ya da was sind Ihre Hobbys? Ihre Hobbys. Ne diyor burada? Hobilerin ne? Hobileriniz ne? Evet. Hemen ne diyoruz? Meine Hobbys çoğul yaptığımız için sind. Hemen ne diyoruz? Schwimmen, Schwimmen und ne olabilir mesela? Und Reiten. Reiten, ata binmek. Evet. Şimdi hemen arkadaşlar buraya geçelim. Hızlı bir şekilde. Şimdi karşınıza A1 sınavında karşınıza konuşma bölümünde Vorstellung ya da sich vorstellen, bakın burada yazıyor. Çıktığı zaman burada hiçbir soruya daha doğrusu hiçbir soru sorulmadan önünüze bu kağıt verildiği zaman hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buna göre kendinizi açıklıyorsunuz. Hemen şurada yaptık zaten. Burayı özetleyerek yapalım. Diyor ki mesela Name. Hemen ne diyeceksiniz hemen? Ich heiße, ich heiße ya da mein Name ist de diyebilirsiniz. Ich heiße Ali. Adım Ali. Yaşınız. Yaşa ne dedik? Ich bin ne demiştik? 22, 22, 22 Jahre alt. Evet, 22 yaşındayım. Ülke dediği zaman hemen ne diyoruz arkadaşlar? Ich komme aus der Türkei. Aus der Türkei. Hemen şurada biraz büyük yazalım. Aus der Türkei. Sonra ne diyeceğiz? Aus Mersin. Evet, Wohnort diyor. Wohnort ise ne kullanıyoruz? Ich wohne in der Türkei. Türkiye'de ikamet ediyorum. Sonra in Mersin diyorum. Evet, in Mersin. Evet, devam edelim. Sprachen diyor, diller. Tek dil biliyorsanız ich spreche, mesela sadece Türkçe biliyorsun ya da sadece Almanca biliyorsun. Ich spreche Türkisch oder ich spreche nur Deutsch. Ich spreche, biz orada ne kullandık? Onu kullanalım. Ich spreche Türkisch und ein bisschen diyelim. Ein bisschen Deutsch. Ein bisschen Deutsch diyelim. Sonra meslek diyor. Mesleğim ich bin Lehrer von Beruf. Ja. Evet. Sonra hobi diyor. Sadece burada hobi istememiş. Hobi dediği için mein Hobby ist ne diyelim? Hobby ist Schwimmen. Yüzmek. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz şurada da yazıyor. Goethe'nin sınavında böyle bir şey konuşmada böyle bir şey karşınıza geldiği zaman alternatif olarak bunu öğrenmeniz gerekiyor. Ama sınava ne yapıyorsunuz? Sınava girdiğiniz zaman önünüze bu şekilde çıkıyor. Bu şekilde çıktığı için de ne yapıyorsunuz? Kendinizi bu şekilde vorstellen dediğimiz kendinizi anlatıyorsunuz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer derslerimizde yine aynı şekilde ne yapacağız? Bir araya geleceğiz. Sitemize abone olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkürler.